Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bu videoda size bir tane biz iğnesi yapacağız. Yani işaretlemek için, delmek için kullandığımız bir iğne. Yani bunu satın almıştım, hani o on beş yirmi liralık bir iğne. Yani kendim yapacağı bir biz iğnesi olsun istedim. Şurada bir çivim var. Hani çivinin başını kestim. Ucunu düzleştirdik. Böyle güzelce zımparalayacağız, parlatacağız. Çiviyi bu şekil hobi matkabın ucuna takıyorsunuz. İlk etapta E ile şekil vereceğiz. Gördüğünüz gibi çiviyi biraz düzleştirdik. Şimdi E biraz kaba olduğu için şimdi zımparaya geçeceğiz. Şimdi ince zımparaya geçelim. Evet, burada bir ceviz ağacım var gördüğünüz gibi. Yani yaklaşık iki santim kalınlığında. Yine şöyle iki santimlik, yani iki iki bir sap keseceğiz. Ee, delik açıp bu sapa çivimizi takacağız. Sapı da şekillendirip hani güzel bu şekilde bir diz iğnesi yapacağız. Hani kesmeden önce deliğimizi delelim. Şöyle bir delicim var. Babamdan kalma. Ucunda dişleri var, göstereyim ben size. Çok orijinal bir alet. Deliyor. Daha sonra çevirerek deliği açıyorsunuz. Şimdi bir delme işlemi yapalım. Başta iki santim işaretleyelim. Orta noktayı bulalım.
Elimiz hazır sanırım. Çıkartalım dergimizi. Evet. Hemen çivimizi sokalım. Gördüğünüz gibi normal bizle hemen hemen aynı boyutta olacak. Şimdi yapmamız gereken işaretlediğimiz yerden kesmek. Gönyemizleri çizelim. Gördüğünüz gibi kestik. Güzel, düz bir parça çıktı. Şöyle biz iğnemiz olacak. Evet. Gördüğünüz gibi köşeleri biraz aldık. Şimdi kalın bir zımparayla, altmışlık bir zımpara. Evet, şimdi epoksimizde çivimizi sapımızın içine yapıştıracağız. Evet, çivimizin arka tarafıyla karıştırabiliriz epoksimizi.
Evet. Epoksimizin donması için biraz bekliyoruz. Evet. Bizimiz hazır. Şu epoksi kalıntılarını biraz temizleyelim. Evet. Çörek otu yağı. Çörek otuyla yağlayalım. Bir çiviyle basitçe hazırladığımız bir biz. Yani kolaylıkla işaretleme yapabileceğiniz, delik açabileceğiniz. Kolay gelsin.